Ay snap çekerken parmaklarım karının saçlarına takıldı. Ay bir zenciler var. Bismillahirrahmanirrahim. Olay. Ay. Ay biz şimdi Hollywood Bulvarı'ndan çıktık. Bir yere böyle brunch yapmaya gidiyoruz. Daha kahvaltı etmedik bu arada. Nereye?
Ivy.
Ivy mi? Ivy'ye gidiyormuşuz. Bu arada ben yolda restoranlarda falan hiçbir yerde sigara içemedim. Sadece arabada sigara içebiliyorum falan. Oradan da işte Nashville'de aldık. Günde üç paket sigara içen ben şu an günde on tane sigarayı zar zor içiyorum ve kendimi çok kötü hissediyorum. Kendimi... Ay MAC'teyim. Koleksiyonlar çok güzel. Bir de burası pro mağaza. Yıkılıyor. Olay. Dur şu yeni koleksiyonu göstereyim kız. Çok güzel o da. Çok güzel görünüyor da bunların birçoğu şey var olan renklerin sadece ambalajları değişik. Ve birçoğu sold out. Hatice buldu mu kız rengini? Uyuşuk bir servis hayatımda görmedim. Ayrıca çalışan adamın bir tanesi. Yaklaşık bak yüz elli dört yaşında. <laughs> Mac bitmiş burada. <laughs> Don't. Adam yirmi beş dakikadır ruj arıyor. Did you find it? Okay. Ay bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir restorana geldik. Bakar mısınız? Oh, sonra baba izbandut. Beğendi mi kız Yağmur?
Beğendim.
Olay.
Allah star bebeğim, saatlerdir seni arıyoruz.
Aa.
Gerçekten.
Karılar bu Beverly Hills'te beni arıyorlar.
Geliyoruz, Ivy'de görüşelim.
Görüşürüz aşkım. Hadi gel hadi bye. Ay biz herkesi bıraktık. İki shopaholic. Şu an şeye geldik. Rodeo Drive'a. Yani <laughs> burası birazdan gözleri kanal. Ay ben böyle yaptım. Ay Hermes var. Hatice direkt böyle yaptı. Söyle bakayım.
Hadi girelim.
<laughs> Böyle diyor. Girelim de sonra bok yiyelim, hiçbir şey alamayalım Hermes'ten sonra. Böyle Rolls Royce görmedim. Olay. Bakar mısınız? Bu ne kız? O kapalı. Chanel. Ay çok çok bitmedi kız. on iki katlı Chanel var. Yıkılsın.
Y'all haters corny with that Illuminati mess. Paparazzi catch my fly and my cocky fresh. I'm so reckless when.
Ay biz Barney's'e girdik arkadaşlar ve bakar mısınız dünyaya aldık. Hatice'ye bakın. Karı yürüyemiyor. <laughs> Karı dünyaya bir ceket aldım. Balmain'den bir ceket aldım. Daha hiçbir şey almama gerek yok yani. O derece bir ceketti. Şu an hala düşün. Tuvalete girdim, adam havluları katlıyordu orada çalışan adam. Çıkarken ne dedim biliyor musunuz adama? Kolay gelsin. İngilizcesini bilmiyorum, kolay gelsin demek.